Arkadaşlar, Çocuk Arkadaşlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hot Wheels arabalarım var ve hemen açalım. Evet arkadaşlar, işte arabamız. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Bakın arkadaşlar, lastiklere böyle. Bir de arkadaşlar şöyle siyah yani şeyi, bir de siyah şeyi, bir de böyle yeri var arkadaşlar. Güzel şey yani. Motor hop arabada ikisinin karışımı. Arkadaşlar ben şu an bunu yani ikisinin yani motorla arabanın birleşimini sandım böyle araba arkadaşlar. Bir de en çok sevdiğim de şöyle şuradaki şeyleri yani güzel şeyi böyle koymuşlar ya arkadaşlar. Şunlar bir de şöyle şöyle yer var. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Burada arkadaşlar böyle şey var. Oyun yani oyuncağın hop şöyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.